Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Neydi ne oldu serimizin sekizinci bölümündeyiz arkadaşlar. Biz bu serimizde eski bakımsız bir hesabı alıp onu en güçlü haline, aşırı güçlü bir hesap haline dönüştürmeye çalışıyoruz. Ve uzun süredir neydi ne oldu serisine video çekemedik arkadaşlar. İkinci hesabı almıştık, ortada kaldı. Henüz daha biz ikinci hesabı tam olarak güçlendirmemiştik. Fakat ben birkaç haftadır bedava Player of the Week top açma haklarını kullandım. Hatta göstereyim arkadaşlar. Sadece bedava Player of the Week top açma haklarıyla en son kadromuza kimler gelmiş? Güzel top açılımları yapmıştık biz bu hesabımızda. İyi de futbolcular çıkarmıştık. En son De Jong geldi arkadaşlar Player of the Week'ten. Ondan önce aslında ha, paramızla açtıklarımız var. Kondogbia, Martinez, Tonali. Diğer isimler bunlar. Aslında kadromuzdaki tüm futbolculara bir baksak genel derece Matthäus var, Big Time kartı, Lionel Messi, Mbappe, Alaba, Upamecano. Upamecano'yu çıkarmamız çok iyi olmuştu. Dybala bedavaya gelmişti. Dida var. Bedava epiklerden Dida gelmemeli. Zaten elimizde var. Yılbaşı bedavasından çıkarmıştık. Bruno Fernandes, De Jong, Kolo Muani. Kolo Muani de çok yüksek bonservis bedeline transfer olmuş. Otavio, Rummenigge, Ward-Prowse, Hakan Çalhanoğlu. Burada biraz seviyeler düşüyor ama fena futbolcular değil. Dani Olmo falan var. Tabi eskilerden Cruyff var, Lampard var, Cristiano Ronaldo, Ronaldinho, hediye edilen bazı oyuncular. Bunları daha güçlendirmedik. Bazılarını güçlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi hala top açılımları gerçekleştireceğiz. Yeni giren isimler olacak. Mesela Marcus Rashford'un seviyesi bayağı bir yükseliyor. En yüksekleri güçlendiririz. Eldeki antrenörleri olabildiğince iyi kullanmaya çalışırız. Şimdi burada Scholes var. Galiba kadromuza doksan sekize kadar çıkıyordu. Keşke elimizde çok antrenör olsa bütün futbolcuları fullleyebilsek. Şimdi oyun planı diyelim arkadaşlar. Birkaç tane oyun planı yapmıştık biz. Bu bizim en güçlümüz değil. Aslında ben sonradan şöyle bir burada bir oynama yaptım. iki bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar şimdilik çıkabiliyoruz. Ama fulllemediğimiz oyuncular var. Yedeklerde de. Şimdi bunları kadroya falan alacağız. Başlayalım arkadaşlar. Ben neler biriktirmişim? doksan dokuz artı diyor. Bedava top açma hakları var. Peş peşe arda arda açacağız. Tümünü al diyelim. dört yüz otuz efootball parası. Hatta maç biletinden aldığımız Scamacca'da geldi. Görevler. Buradan maç biletinde orta kısmın kilidini açalım arkadaşlar. Antrenöre çok ihtiyacımız var. Bir de Thiago'yu alacağız. O da yüksek seviyeli. Sadece cebimizden de elli futbol parası çıkmış oldu. Ben biraz benim gecikmemin sebebi de şu oldu arkadaşlar. Burada olabildiğince maçları oynamaya çalıştım. Göstereyim yani ta doksan beşe kadar geldim. Başka hesapları da arada güçlendirdiğimiz için, farklı farklı hesaplardan top açılımları yaptığımız için bu hesaba sürekli giremiyordum. Ondan bayağı bir gecikme oldu. Tekrardan alalım buradan.
üç yüz seksen eFootball parası. yirmi eFootball parası daha olsaydı bir tane daha top açılımı gerçekleştirebilirdik. Görevler. sekiz tane buradan alacağımız var. Alalım. <laughs> O kadar G P'miz var ki biz bu G P'lerle bile çok güzel kadro oluşturabiliriz arkadaşlar. Sadece paramızla bile oluşturabiliriz ama Mbappe'miz var. Belki Haaland falan alabiliriz. Kaleci Kurta, epik kalecimiz de var. Harbi alacak futbolcu da bulamıyoruz şu an. altı tane buradan top açılımı. Bir tane ücretsiz buradan var. üç tane de paramızla açacağız. Bakalım arkadaşlar. Yani açılacak paketler var. Ha, adaylı sözleşmede beş tane beş yıldızlı. dört yıldızlıdan da beş tane. üç yıldızlıdan on iki tane. yirmi iki tane adaylı sözleşmemiz. dokuz Eylül'de en erken dolacaklar var. Yani o kadar çok bedavamız var ki sadece şu bedavalarla bile, geleceklerle bile kadro oluşturabiliyoruz. Zaten adaylı sözleşmelerle de çok güzel futbolcular da alabiliriz. Hemen başlayalım. Bedava epic çıkar mı? Çıkarsa da kaleci Dida olmamalı. Elimizde var. Bu Derun da kaç tane hesabımıza geldi? Ya bir tane de olsa epic. Özellikle de Del Piero çok yüksek seviyeli. ikide sıfır çektik. Üçüncü top açılımı. üçte sıfır. Hadi be Konami, ver be. Vermeme ihtimali de var. on farklı hesaptan top açılımı gerçekleştirdiğimizde iki hesabımıza vermedi. Diğer sekiz hesabımıza epic çıkarmıştık ama o iki tane hesabımıza epic çıkmamıştı. Vermiyor. Bonucci geldi. Bu Bonucci de bayağı geliyor. İçeri tıklayalım. Kol. Hadi be kol. Bu taktik zaman zaman işe yaradı ama içeri girelim. Kol taktiği işe yarayacak mı? İşe yarayıp bir de kendisi geliyormuş. Sona kalmadan evet, epic yine gelmedi. Şimdi son top açılımı. Bakalım epic futbolcu gelecek mi? Simeone geldi ve son top açılımı. Aa, geldi. Ama aman Dida olmasın. Zaten sonda geldi, bir de eldeki çıkmasa. İtalya'ya gitmemeliyiz. İtalya'ya gittik. Şimdi burası kritik arkadaşlar. Oh! Kaleci Dida gelmedi. Hem de çok yüksek seviyeli isim geldi. Dida gelmese kim gelirse gelsin ben razıydım. Yeter ki eldeki epic gelmesin istiyordum. Dida'yı çıkardık. Çok yüksek seviyeli isim. Ya antrenörlerimiz yeterse biz bu kadroyu üç bin üzerine çıkarabiliriz. Yedeklerde de eski efsanelerimiz var. Şimdi bizde Mbappe bulunuyor. Mbappe gelmeyebilir. Elimizde yüksek seviyeli stoperler var. Aa, bizde Alaba var arkadaşlar. Doğru. doksan dokuz seviyeli. Hani onu stopere de çekebiliriz. Sterling gelebilir. Hadi yüksek seviyeli bir isim çıkar mı? Şimdi üç tane paramızla açacağız. Nereden açsak acaba?
Bu Player of the Week'te güzel futbolcular da var. Alphonso Davies herhangi bir lig göstermedi. Almanya'ya gideceğiz. Alphonso Davies. Çok güzel sol bek. Alaba da vardı. Alaba'yı stopere çekeriz. Savunma hattımız güzel oldu da sağ bekte yüksek seviyeli ismimiz yok. Pavard var. Belki onu kullanırız. Şimdi bu tarafa geçtiğimiz zaman burada sağ bek var mı? Walker filan. Sağ bek yok. Hani stoperler var. Kevin De Bruyne gelir mi acaba? Bir buradan açalım arkadaşlar ama antrenör sıkıntımız var. Yani öyle de bir durum var. Player of the Week'tekilerde antrenör derdi yok. Şimdi buradan mı açalım, oradan mı açalım? Burada da güzel topçular var. Düşük seviyeliler de var. Aklımda kalmasın. Ben bir tane buradan açayım. Belki çok güzel bir futbolcu gelir. Düşük seviyeli biri gelirse Player of the Week'ten devam ederiz. Erling Haaland bu kadromuza yoktu diye hatırlıyorum. Kevin De Bruyne, Erling Haaland. Of, çok iyi topçu geldi. <laughs> dokuz numara Erling Haaland'ı çıkardık arkadaşlar. Süper, süper. Çok iyi bir top açılımı. Elimizde de Erling Haaland yoktu. Bir yılda sözleşmesi var. eFootball iki bin yirmi üç biterken biz şimdi bunu çıkardık ya. Ta eFootball iki bin yirmi beşe kadar neredeyse kullanacağız. eFootball iki bin yirmi dört birkaç gün sonra Perşembe günü çıkacak. Bir yıl boyunca doya doya kullanabileceğiz. Bu anlamda güzel oldu. Şimdi iki tane daha top açma hakkımız var. Player of the Week'ten mi açsak? Mbappe'miz var. Ama burada güzel de topçular var. Özellikle de Sterling. Antrenör derdimiz olduğu için mecbur buradan açalım arkadaşlar. Antrenör de çok kullanmamak lazım ama yüksek seviyeli de isim çıkarmalıyız. Hadi be Sterling. Böyle bir kartı bir daha ne zaman gelir? İngiltere Ligi. beş bu hesabın top açılımları bugün çok iyi. Ama Sterling gelmedi. Evet, Antonio'ydu galiba. Atla dediğimizde Antonio çıktı. Şimdi bir tane top açma hakkımız var. Buradan açalım. Antrenör sıkıntısı olduğu için buradan açalım arkadaşlar. Daha adaylı sözleşmelerimizle bile oyuncu alacağız. dokuz A Darwin Núñez geliyor. Ya çok güzel top açılımları oldu. Darwin Núñez'i de çıkardık. Paramız seksen kaldı. Şimdi adaylı sözleşmeden ne yapayım? Ya kadro gücümü yükseltmesi için Immobile'yi alayım. doksan dokuz seviyeye kadar çıkan bir futbolcu. Çok fazla adaylı sözleşmemiz var. Yani bir sonraki adaylı sözleşme paketini de bekleyebiliriz. Oradan da oyuncular alınabilir. Kadromuzun son haline bir bakalım arkadaşlar. Nasıl oldu? Sonra oyuncularımızı güçlendirmeye başlayalım. Maksimum kolektif gücümüzü görelim. Menajerimiz ne istermiş? Hani G P sıkıntımız yok. İstediğimiz her oyuncuyu ya da menajeri alabiliriz. Hatta otomatik seç istatistiğe göre diyelim.
Oyun bu şekilde yaptı. Alaba'yı Dosa çekti. Biz De Jong'u da çıkardık. Şimdi onu biz burada da kullanabiliriz. Orta sahada Alaba'yı böyle yapsak. Sağ bekte sıkıntımız var. Yüksek seviyeli bir sağ bekimiz yok. Bir sonraki adaylı sözleşmeye böyle yüksek seviyeli bir sağ bek gelir mi? Eskiden Reece James gelmişti. doksan sekiz seviye. Şimdi kadromuzda biz normalde kimleri alırız? Mesela Rummenigge'yi alabiliriz değil mi? Onun sözleşmesini yenileyelim arkadaşlar. Sözleşme yenileme bileti derdimiz yok. Hem de altmış günlük yapılabilir. altmış günlük yapmayıp şimdi yapmayalım. Çünkü araya bakım girecek ya. Boşu boşuna üç dört gün çöpe gitmesin. on günlük yapayım. on günlüğümüz de fazla. İlerle diyelim. üç dört gün, üç dört gündür. Çünkü altmışlı ilk başlarda veriyorlardı. Şimdi on günlükleri vermeye başladılar. Rummenigge'yi zaten fulllemişiz. Yedekleri çekelim. Kaleci Maignan'ı çıkardım. Takım oyu tarzı bir düşük onda. Oyuncu ilerlemesi diyelim. Sıfırla. Tüm takım oyu tarzına baktığımda top çevirmesi iyiymiş ama eFootball iki bin yirmi dörtte bu artık takım oyu tarzları derdinin kaldırılacağını Konami söylemişti. İstediğimiz oyun tarzlarında oynatabiliriz oyuncuları dendi. Mesela normalde doksan altıya kadar çıkıyor. Özelliklere baktığımızda çok da güzel. Bitiriciliği de var. Kadromuzda ikişer seviye artsa bile ooo ya şu kart bile arkadaşlar harika bir kart. Yani hızı şu haliyle bile doksan beş. Süper bir kart. Rummenigge'nin PES zamandan kartı. Elimizdeki birçok futbolcunun seviyesini yükselttik arkadaşlar. Kadronun şu anki halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında kolektif gücü biraz daha yukarıya çıkarabiliriz. Ama şimdilik böyle kalsın. Bir kadroyu göstereyim sizlere. Geri diyorum. üç binin üzerine çıkarız diyordum ama bakın nereye kadar çıkmış olduk. üç bin otuz bir kolektif gücümüz var. üç stopere geçince biraz daha yükselttik. Kadro dışında kullanmadığımız isimler var. Ve fullemediğim de isimler kaldı aslında. Messi'nin efsane kartı olduğu için fullemedim. Kvaratskhelia, Osimhen, Tonali, İlkay Gündoğan, Coman. Şimdi şöyle bir durum. Daha elde adaylı sözleşmeler var. beş yıldızlı futbolcular alınabilir. E, top açılımı ilerleyen dönemlerde yapılabilir. Elde kalan antrenörleri de hemen öyle hepsini bitirmeyeyim dedim. Az antrenör kaldı. Şimdi Thiago'yu da fullleyebiliriz. doksan beşe kadar çıkıyor. Yedeklerde sadece bir Darwin Núñez'in yerine onu yerleştirebiliriz. E, kadro dışımızdaki isimlere baktığımızda bir tane doksan dörtlük, diğerleri doksan beş ve üzeri futbolcular. E, bu santraforumuz da çok yüksek seviyeli. Kolo Muani de doksan sekize kadar çıkmakta. Erling Haaland'ı biz yine yerleştirelim oraya. A şeyi denemedim. Rashford sol kanatta da oynayabiliyordu. Şimdi aklıma geldi arkadaşlar.
Kadro gücü biraz daha çıktı. Hatta sağ kanatta da oynayabilmekte. Bu isimlerimizi de kadroya alabiliriz. Ronaldinho, Cruyff, Rummenigge, Messi. Bu futbolcular çok yüksek seviyeli ama takım oyun tarzı problemleri var. Benim menajerim hızlı kontratak olduğu için hızlı kontratağa göre çok düşükler. Menajeri değiştirebiliriz. Elimizde Fernando Santos var ya da en pahalı top çevirme olan L. Roman'ı da alabiliriz. Ancak Konami eFootball iki bin yirmi dört çıktığında oyuncuların bu takım oyun tarzlarını falan kaldıracağım dedi. İstediğiniz oyun tarzlarında oynayabilirsiniz dedi. Perşembe günü de eFootball iki bin yirmi dört çıkacağı için almayayım dedim. Çünkü ben bu hesabı çekilişte vereceğim arkadaşlar. Çekilişi kazanan arkadaşımız istediği gibi oyun tarzına sahip menajeri alabilir. Ona göre oyuncularını güçlendirebilir. Kadro çok iyi oldu. Hatta biraz daha arttırabiliriz top çevirmeye geçsek. dört iki üç bire geçtiğimizde de burada üç bin yirmi dokuzluk bir kolektif gücümüz var. Sağ bekte sıkıntı. Sağ bekte çok yüksek seviyeli futbolcu yok. Çok güzel isimler var. Di Lorenzo var. Ee, bir de burada Trippier var. Bir de Carvalho çıkarmıştık biz. Real Madrid'den, Real Madrid'den Carvalho. Bunlar çok yüksek seviyeli değil ama kullanılabilecek isimler. Ben Pavard'ı fullledim. O da hem stoperde oynayabilir hem sağ bekte oynayabilir. Savunması güçlü bir bek futbolcusu. İstediğimiz her dizilişte aslında sahaya çıkabiliriz. Ben bir yine üçlüye geçeyim arkadaşlar. Burada kolektif güç bayağı yüksek. yüz Mbappe, Del Piero, doksan dokuzluk Dybala, Haaland, Rashford'ımız var, Scholes, Big Time futbolcu, yedeklerde efsaneler, diğer futbolcu çok yüksek seviyeli Player of the Week futbolcuları da çıkardık. Daha fullenmemiş birçok isim. Ve maç biletinde de en az elli maç oynayanlara eFootball iki bin yirmi dörtte Konami üç yüz eFootball parası vereceğini söylemişti. üç tane de oradan top açılımı gerçekleştirilecek. Player of the Week bedava top açma hakkı. Yani Perşembe günü bu hesabı daha da yukarıya çıkarabiliriz. Ve biz bu serimizde arkadaşlar neydi ne oldu serisinde hesapları güçlendirip çekilişle veriyoruz. Bu hesabı da aynen öyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi eFootball iki bin yirmi üçün sonuna geldik. Bu hesabımızı isteyen arkadaşlarımız varsa hesabı istediğine dair bu videonun altına yorum yazması yeterlidir. Haftaya pazar günü neler gelecek videosunda bu hesabın çekilişini gerçekleştirelim arkadaşlar. Bir hafta boyunca videomuz duruyor. Hesabı isteyen arkadaşlarımız bu bir haftalık süre içerisinde videonun altına yorum yazabilir. Başka bir şartımız falan yok. Sadece hesabı istediğinize dair yorum yazmanız yeterlidir. Dediğim gibi haftaya pazar günü neler gelecek videomuzda da çekilişini gerçekleştiririz. Hatta en son bu hesabın gücünü daha da yukarıya çıkarabiliriz. Perşembe eFootball iki bin yirmi dörde geçtikten sonra biraz daha bu hesabı güçlendirebiliriz. Çok da güzel bir hesap oldu. Bir önceki hesabı ben unutmuştum arkadaşlar ama bence ondan daha da güzel bir hesap olabilir. Epikler çok fazla. Bayağı da aslında şu an ilk on birde dört tane epik futbolcu, çok yüksek seviyeli isimler.
Yedektekileri de zaten ilk on bire aldığımız zaman Perşembeyi bekliyorum. Ben hiç takım oy tarzı basmadım o yüzden. Kadro gücü daha da artacaktır. Güzel bir iki top açılımı, adaylı sözleşmeler gelecek. Oradan da yüksek seviyeli isimler alındığında kolektif güç bayağı bir yukarılara çıkaracaktır. Santraforumuz doksan dokuz Haaland oldu. Ha oraya belki Cruyff'u falan alıp daha da yukarılara, ya Messi aslında aldığımız zaman yüz bire kadar falan çıkıyor bu Messi. Top çevirmede Mbappe, Messi, Del Piero yüz, yüz bir seviyeli futbolcular olacak. Çok yüksek seviyeli isimler. İnşallah herkes istediği futbolcuları ilk top açılımında çıkarır. Biz bugün güzel top açılımları gerçekleştirdik. İyi de futbolcular kattık. bir iki ay öncesine gittiğimiz zaman bu hesap bayağı bir harabeydi. Ama şimdi parlıyor yani. Pırıl pırıl parlıyor hesap. Çok güçlü. Böyle maça çıktığımız zaman gücünü hissettirebilecek bir kadrosu var. İnşallah herkes gönlünden geçen hesapları, kadroları oluşturabilir. Dediğim gibi arkadaşlar bu hesabı da çekilişle vereceğiz ve eFootball iki bin yirmi dördün de ilk çekilişi olmuş olacak. Hesabı isteyen arkadaşlarım videonun altına hesabı istediğine dair yorum yazmaları yeterlidir. Haftaya pazar günü neler gelecek videosunda çekilişi gerçekleştireceğiz. Sizlere iyi oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.